Arkadaşlar merhaba. Bu Focus 2 alınır mı, alınmaz mı? İşte dizellerde dikkat etmem gereken sorun var mı, kronik sıkıntı var mı diye sorulmuş. Şimdi zaten görmüş olduğunuz PSA Focus motoru. Focus 2 dizel 1.6 dizel 110 PSI'lik motordur. Şimdi bunlarda herhangi bir şekilde öyle kronik bir sıkıntı yoktur. Bilginiz olsun. Ama bu arabaların genelinde bir duman atma veya bir turbo sorunu vardır. Eğer ki Focus 2 alacağınız zaman özellikle bu araba dizelse mutlaka baktırmanız gereken şey bu arabalarda enjektörlerdir. Bu arabaların enjektörleri daha çabuk aşındığı için çok maliyetli masraflar ortaya çıkabiliyor. Yani bunu da yapacağımız şey, bir elimizde Focus 2 alacaksak mutlaka enjektörlerine baktıracağız. Ve bu arabalarda bir duman atma sorunu olduğu için bakın buradaki turbo havalandırma hortumu eğer ki yan sanayi takılmış veya şuradaki cıvatalar gevşemiş ise yan sanayi ürünlerin çoğunda bu aralarında boşluklar oluyor. Yani turbo yeteri kadar havayı alamadığı için, yeterli basıncı oluşturamadığı için arabada mutlaka bir duman atma oluyor. Aklınızda bulunsun. Onun haricinde altyapısı, alt takımı ya da direksiyon sistemi gerçekten sağlıklı bir arabadır. Herhangi bir şekilde kronik bir arızası yoktur. Sadece enjektörlerine ve şuradaki hortuma ve motor durumuna baktırıp alabilirsiniz. Bu Focus 2'lerde direksiyon sistemi yarı iletken, yani yarı ile elektrikli, yarı hidroliktir. Yani elektrik destekli bir direksiyon sistemi vardır. Arabanın direksiyon yağı sol farın alt bölmesindedir. Bunu ileriki videolarda işte yağ nasıl değişir, orası nasıl değişir göstereceğim. Eğer ki elinize bir Focus dizel aldığınız zaman arabanın turbo durumunu, hortumlarını ve havalandırma hortumunu dikkat edip aldıktan sonra herhangi bir şekilde sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Altyapı olarak kaliteli bir arabadır. Sizi üzmez. Yakıt olarak diğer araba modellerine göre ve diğer motorlara göre zaten PSA motor, yani Peugeot Citroen ortaklığıyla kurulan bir motor. Dünyada ün salmış bir motordur zaten. Sizi kolay kolay yarı yolda bırakmayacağını düşünüyorum. Bilginiz olsun. Ama hangi arabayı alırsanız alın mutlaka şöyle bir gözünüzle tesisata bakın. Herhangi bir şekilde yapıştırma, kırık, çıkık, yani motorla oynanmış mı, oynanmamış mı? Öncelikle bir fikriniz olsun. Şimdiden teşekkür ederim.